Piş, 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 piş. Wow, wow, wow. Ay ne oldu? Ne oldu Mavs? Aa, yıkanmak mı istiyorsun? Gel bakalım. Bunun için beni hep uyandırma. Kendini neden çıkamıyorsun? Ah, işe gitme vakti için uyandırıyor gibi. Neyse yıkayayım şuradan elimi. Yıkayalım, yıkayalım. Yüzümü de yıkayayım. Yıkadım. Aa, bu da yıkamış. Tamam. Şimdi üstümü giyineyim. Günlük kıyafetimi. Tamam. İşte giyindim. Şimdi şuradan da çoraplarımı alayım. Burada bir gizli bir kapı var. Her neyse giyeyim. Ay çıkartayım demek istedim. Yine karıştırdım vallahi. Hop. Yaptım. Şimdi yemeğimi yemeye gideyim. Sonra makyaj yapıp işe giderim. Zamanım var daha. Şuradan alayım su bir tane. İçtim. Bir daha içeceğim çünkü o kadar susamışım ki. Bunu yemeyeceğim. He, süt olur. İçtim. Bir daha süt. Ne? Heh, çok güzel. Bütün hepsini yedim de karnım doydu vallahi. Neyse gideyim. Şimdi de makyajımı yapayım. Şuradan yine çıkayım. Ay manım. Çıkalım. Yapalım. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yaptım. Çok da güzel oldum. Her gün güzel kıyafetler giyiyorum ve önünde çok güzel görünüyorum. Mor. <laughs> Mor kombin yaptım. Bugün böyle olsun. Size şu kutunun içinden ayakkabılarımı alayım ve giyeyim. İşte. Aa, sevilmek mi istiyorsun? Sevelim. Ama sonra işe gideceğim. Sen evde kal, tamam mı? Tamam, hadi sen buraya bin. Binerim ben. Tamam. Sen buraya bin, ben çıkıyorum. Tamam. Konuşuyor bir de. Çok değişik. Tamam, şimdi işe gidebilirim.
Şöyle gidelim hemen. Fotoğraf yerinde sonra çektiririm kendime. Mola saatinde azıcık otururum, dinlenirim, telefonuma bakarım. Patron ben geldim. Hoş geldin canım. Aa, bugün de çok güzelsin. Sağ olun. <laughs> Neyse ben çalışıyorum. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Orada. Ay ne kadar güzelsiniz. Sağ ol. Bir daha sipariş ettiniz benden. Evet. Çok değişik. Ben size vermiştim bir kere. Evet. <laughs> Bağırdı duydum valla. Bağırırsa tabii duyarım. Bihu. Ve koş. İşte buradasınız. Tamam, 120 tane elmas güzel valla. Koşalım. 20 altın kazandım valla. Ay acaba Miz ne yapıyor evde ya? Sıkılıyor mudur? Ama daha yeni geldim yani, sıkılamaz hemen. Ama ben de onu çok ilgilenmiyorum. Ben evde çok takılmak istemiyorum. Aa, ne olacak ki aman. Ay nasıl ineceğim, neyse şuradan ineyim hemen. Şuradan atlayalım. Tamam. Korkarım vallahi ben. Ay adam bir daha mı istiyor acaba? Ay yok. Ay o zombi mi yok ya? İnsan makyaj yapmış. 120 gerçekten çok şanslıyım. Çok seviyorum. Aa, benim köpek balığımın amacası var. <laughs> Onun sesini çıkardım. Wow. <laughs> Her neyse gideyim. Vallahi bunu tutmaktan elim yoruldu ama 10 dakika sonra mola olacak. Her neyse. Hop bom. Abi sen yeni mi istiyorsun? Evet, ne oldu ki? Hiçbir şey olmadı. Bunun içinden geçince hep çok soğuklaşmak istiyor canım. Bir daha mı sana getireceğim?
Vay canına, bu sefer uzaktı. Başka biri istemiş. Gideyim. Valla suya hiç girmem. Ya bozulursa? Yaptığı pizzalar bozulur. Burada saklanıyor muydun ya? Burada duruyordum aslında, tamam. Ah, mola saati. Tamam, duyduk duyduk tamam. Mola saatiymiş arkadaşlar. Şimdi ben oturacağım demiştim, oturacağım. Burada oturarım. Telefona bakayım azıcık. Saat 13:24. Şöyle bakalım. Facebook'a. Vay canına. Oo, eve bak. Adam çok değişik. Vay canına. Maskelermiş kendileri. Neyse. Çıkayım. Ay, bence mola bitmiştir. Bu kadar dinlendiğim yeter. Mola saati bitti. Tamam patron, ben de tam bitti diyordum. Geliyorum. Neden bir tek ben çalışıyorum ki bu işte? Herkes çalışsa hepimiz para kazanırız yani. Şundan alayım, kolay olur hem. İçelim, alalım, gidelim. Hey! Gidelim, gidelim, nereye gidelim? Gidelim, gidelim, nereye gidelim? Gidelim, gidelim, nereye gidelim? Gidelim, gidelim, nereye gidelim? Gelin. Aa, 90 altın. Evet, sizi görmediğim için 90 altın verdi. Pizzaya bayılırım. Vay canına, böyle bir şey geldi bana. Neyse. 90 altın verdi bana ya. Ay, bir şey diyeceğim. Az önce aldığım çıkartmanın aynısı değil mi? Zümrüt hali ya da altın haliydi. Yani ikisinden biriydi vallahi.
Ay, çok uzakta. Bir fotoğraf çekiliyor. Aman ya kedi geldi. Ya, oradaki havalı ya da zombiye vereceğim. Zombiymiş. Üstümden atladın. Evet, üstünden atladım. He, yine atladım. Ya yine mi 90 altın? Abi ben neyi beceremiyorum? Akşam mola saati olacak yine. Şunu bir de alalım. Bir. Aşağı. Koş, koş, koş. Koş. Hey, çok güzelsin. Sağ olun. Bu bizim işimiz. Kendimiz de güzeliz. Güzel bir tekerleme. Aslında tekerleme değildi. Evet. Evet. Abi sen neden hep benim önümdesin? Ne bileyim be. İşe de hemen gideyim. Geldim. Alın. Allah bitiyor Allah. Mola saati. Tamam. Oh, eve git. Patron, ben eve 2 dakikalığa gideceğim, tamam. O zaman molan 2 dakikalık oluyor, tamam. Ya ben de 1 <laughs> saatlik, evet. Ben iyi ki bu işe başladım. Bana çok güzel davranıyor patron valla. Seviyorum onun bu halini.
Eve gideyim. İşte bura. Ah, neredesin Ems? Geldim. Ah güzel oğlum. Seni seveyim bakalım. Uslu durdun mu? Etrafa bak istersen. Yok. Sen uslu durmuşsundur. Bakalım ama yine de. Hep peşimden gelme. Geleceğim. İyi tamam, eğleniyorsun demek koşmaktan. Tamam, mola saati. Ben sana bakmaya geldim oğlum. 2 dakikalığa gitti. <laughs> Ay Allah'ım, o zamana kadar su içerim. Orada bir bardak bile su yok. İçeyim. Bir alacağım. Ah, suyu içtim. Neyse azıcık televizyon izleyeyim. Kanal çok kötü. İyi bu da. Ah, en sevdiğim çizgi film işte. Bu da benim. Sosis. Sosis çok severim. Vallahi. Ah, 2 dakika bitmiş midir? Saat 32'de gideceğim. Tamam. Ah, azıcık yürüyüş yapayım bakalım sayesinde azıcık. Ben böyle hep spor yaparım, o yüzden böyleyim. <laughs> Her neyse. Şuradan başlayayım yürümeye. Su mu istiyorsun? Tamam. Hadi mutfağa kadar beni takip et. Of. Hadi. Aha ya. Peşimden gelme o zaman. Ah. 32 olmuş. Oğlum sen burada kal. Gitmem gerekiyor. Yetişemezsen çok kötü olur. Oğlum sen burada kal, tamam. Hemen gitmeliyim. Olamaz ya. 32 olduğunu hiç fark etmedim. Geç kalacağım. Bak kovulacağım patron. Geliyorum. Çok özür dilerim. Telefondan da sinyal veriyor resmen ya. Allah'ım. Zaten son 3 tane pizza satacağım. Ne? Bir dakika. Of patron saymayacağım he. Ama sayma be, bize ne?
Geldim efendim. 126. Hay tamam, son iki tane kaldı satmama. Allah'ım ama ya bugün çok çalıştım. Orada bir korona vardı sanki. Ay beni çekecek. Hey, kaç. Son günlerde korona vardı ama bizim buralar hiç dolu değil diye hep böyleyim ben. Bir galiba bu işe katıldı. Yok, katılmamış. Yemeğe gelmiş. <laughs> Ablacığım neden hep oradasın peki? Ne bileyim be, burada doğruyorlar. Aman orada doğuluyorsun diye oraya gitmene gerek yok. Ne yapayım, yapıştırıyorlar. Allah'ım neden insanlara eziyet yapıyorsunuz? Ha? Sen ne yapıyorsun? 120 altın. Tamam, son bir tane kaldı ya. Son bir tane ya şimdilik. Bitiremezsin akşama. Akşam dinlenemezsin. Çalışırsın. Üf ama ya. Tamam, bunu bitireceğim. Al. Al mı? Al. Oh be, bitti artık, dinlenebilirim. Tebrikler, işim bu kadardı. Görüşürüz. Oh, görüşürüz. Sonunda kurtuldum. Eve gideyim şuradan.
Oğlum gel bakalım. Geldim. <laughs> Akıllı oğlum. İşim bitti. Gerçekten mi? Evet, işim bitti. Aa, var ya çok yoruldum. Çok. Şimdi pijamalarımı giyeceğim. Uyuyacağım. Zaten akşam oldu. Tamam. Sen yatsana. İyi. Çünkü yatman gerekiyor. Giyinelim. Tamam. Ayakkabılarımı da çıkartayım. Ay, şurada çıkartıyordum. Evi pisletimi temizlemek zorundayım. Of. Tamam. Şimdi çoraplarımı giyeyim. Çok. Tamam işte hazırım. Pijamalarımı. Sen de uyu. Aa, yemek mi istiyorsun? Gel bakalım. Evet, yemek istiyorum. Anne bunu yapma. Hemen uyudum. Uyandırdın beni. Neyse sen uyursun, tamam mı? Tamam. Ama makyajımı bozmadım. Yani temizlemedim. Allah'ım. Şu ayakkabılar varken ne derdim var benim? Yakayım şurada. Yüzümü. Tamam, yıkadım. Şimdi uyuyacağım. Sen uyusana. Tamam. Oh, uyuyamıyorum. Bir saat sonra hala uyuyamıyorum. 2 saat sonra. Ay, yana döneceğim. Döndüm.